Evet değerli izleyenler, Apimondia Arıcılık Kongresi'nde sohbet ve röportajlarımıza, stand ziyaretlerimize devam ediyoruz. Değerli dostlarla beraberiz. Çok değerli İnci Arıcılık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet İnci ile beraberiz. Ahmet Bey, hoş geldiniz programımıza efendim. Aynı zamanda Sandra Carnia, İtalya'dan katılan, welcome to program.
Hello.
Hello. Evet Ahmet Bey, sizler özellikle Kafkas arısı ve Anadolu arısı konusunda yaptığınız çalışmalarla sektör sizi tanıyor. Şu an tabii İtalyan firmasının standındayız. Buckfast marka arıcılığı, ana arı üretimini yapan bir firmadayız. Neler söyleyeceksiniz? Tabii Türkiye'ye yabancı marka arı girişleri kanunen yasak. Bu konudaki görüşleriniz nedir? Olmalı mı, olmamalı mı veya neden olmamalı? Oradan siz de kısaca alalım efendim.
Şimdi yabancı arı girişi demeyelim. Çünkü Buckfast'ın baba tarafından orijinali Anadolu ırkı. Dolayısıyla bu Anadolu arısı önce İngiltere'ye, sonra Fransa'ya, şimdi de İtalya'yı görüyoruz. Üretiliyor şeyde, Avrupa'da üretiliyor. Pazarı da var. Bu firma da bu işi benimsemiş, üretim yapıyor. Önemli olan, bizim için önemli olan orijinal şeylerin, genetik materyalin Türkiye orijinli olması. Büyük bir kısmı Anatolika, Sinop vesaire. Firma şeyini biliyor, işini biliyor. Yani üretim yapıyor, ticaret yapıyor. Bu bize ait olan Anadolu arısını tanıtıyor. Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Bunu değerlendirmesi beni şey yapar, aşar. Ben değerlendirmeyeceğim. Onu devletin bakanlığı vesaire falan onlar değerlendirir. Ben sadece böyle bir İtalyan firmasının orijini Anadolu olan Anadolu arısını versiyonlarını üreterek tüm dünyaya pazarladığı veyahut da ihraç ettiğini görüyoruz. Tabii ki Türkiye için elimizde herhangi bir veri yok. Türkiye'de kullanıldığına ilişkin veyahut da alındığına ilişkin firma şu andaki Apimondia Kongresi international bir ortam. Bu arıyı tanıtıyor. Bu kadar.
Evet hocam, peki biz Anadolu arısını veya Kafkas arısını kendi bölgemize ait bu ırkları pazarlama imkanımız var mı dünyaya, yurt dışına?
Elbette ki var. Yani benim Kafkas arısını 24 yıldır çalışıyorum. Anadolu arısını da 12 yıldır çalışıyorum. Şu anda pure line'lar hem Kafkas'ta hem Anadolu'da elimizde, bunları ürettik. Bunlar şu anda Türkiye pazarıyla yan yana. Yani biz de o gayretin içindeyiz.
İnşallah Ahmet Bey, başarılar diliyoruz efendim. Katıldığınız için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.